Merhabalar.
Merhaba hocam, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Şöyle ben kapatayım şu yorum kısmımızı da yayınımız sağlıklı olsun.
Hı hı.
Yorum yapmayı kapattım. Evet. Bir tanıyabilir miyiz? En azından dinleyiciler tanımış olur.
Tamam hocam, merhaba. Ben Gamze, Gazi Üniversitesi Ekonometri'den iki bin on sekiz yılında mezun oldum.
Harika.
Ee, önce K P S S sürecim oldu hocam, iki sene.
Hı hı.
Ee, iki bin yirmide
Oraya girmeden önce biz bir e, <laughs> girizgahımızı şeyle yapsak olur mu?
Hı hı,
Derecemizle kaçıncı olduk?
hı
E, bugün üç arkadaşımızla konuşacağız. Bir idari yargıyı güzel bir dereceyle kazanan öğrencimiz sizinle konuşacağız.
hı, hı hı,
İki arkadaşımız adlide yine güzel dereceler yapmış arkadaşlarımız.
hı hı.
Bu arada ben sizlerle önceden konuşmadım. Arkadaşlarımız sizlerle iletişime geçip bu yayınları planlıyorlar.
Evet,
O yüzden bunu da isteyerek yapıyorum. Yayın anında bazı şeyleri öğrenmekten çok keyif alıyorum.
tamam.
Mesela ekonometri mezunu olduğunu e, şimdi öğrendim.
Hı hı,
Bu çok önemli bir şey. Çok geliyor soru çünkü.
evet.
Ekonometriyi hatırlarsan kaymakamlık sınavıyla alakalı bir eşdeğerlik sorunu vardı bir dönem.
Hı hı,
Ondan kaynaklı acaba ekonometri mezunları idari yargıda sorun yaşarlar mı gibi bir soru işaretleri vardı.
hı hı.
Bunun çok güzel bir örneğisin aslında.
Evet.
Ee, hem kendi bölümünle bu sınav nasıl kazanıldığını da konuşacağız ama kaçıncı olduk?
Hı hı.
Kaç doğru yaptık? Puanımız neydi? Bundan bir bahsedebilir miyiz?
Hocam e, yüz dokuzuncu oldum. E, seksen sekiz nokta kırk sekiz puanım.
Hı hı.
E, genel kültür, genel yetenek hocam on sekiz doğrum var bu sene ne yazık ki.
Çok güzel.
Ortak alanda otuz iki doğrum var. üç yanlışım var.
Maşallah.
Alanda yirmi dokuz doğru, altı yanlış yapmışım.
Çok iyi. Yani kültür yetenek birçok adayda olduğu gibi birazcık istenilenin altında kalmış olsun.
Evet. Evet hocam.
Son tahlilde yüz küsürüncü olarak bu sınavı kazanmak büyük bir zaten başarıydı binlerce aday arasında. O yüzden tebrik ediyorum seni. İnşallah darısı mülakatların başına olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Bu dönem tabii idarecileri başta değil sonda alacaklar mülakata.
İnşallah.
Mülakat heyecanımız var mı?
Evet. Hocam evet biraz var aslında. Ee, arkadaşlar girdikçe de e, haberlerini alıyoruz. Daha çok sabırsızlanıyorum.
Hı hı.
Aslında sonda olmak daha iyi gibi gözüküyor ama en başta olmayı tercih ederdim şimdilik yani.
<laughs> Evet, heyet biraz yorulacak size kadar yani.
Evet.
Peki mülakatla alakalı özel bir hazırlık yapıyor musun?
Ama en azından veri alıyoruz. E, hocam e, anayasa, idare gibi dersleri e, günde bir, bir buçuk saat şimdilik okuyorum. Çünkü benim Nisan, on üç Nisan'da mülakat tarihim. E, son dönemlerde biraz daha sıklaştıracağım gibi duruyor ama şimdilik öyle e, özellikle çıkan dersleri okuyorum.
Hı hı. Kıyafetlerimizi hazırladık mı?
E, hocam henüz hazırlamadım ama e, bugün hatta dışarı çıktım, e, bakıştırmaya başladım artık. Bir ceket giyindim, bir gömlek giyindim.
İyi, süper.
Ufaktan bakıyorum.
Bugünlerin heyecanı şimdi yaşıyorsunuz ya, mülakat heyecanı yaşıyorsunuz ama çok kısa bir zaman önce de sınav stresi ve heyecanı vardı.
Evet. Evet.
O iki heyecanı ve stresi karşılaştırsan ne söylemek istersin bize?
Hocam e, mülakatı beklemek ve mülakata çalışmak bence sınavdan biraz daha zor. E, ben böyle arkadaşlarım böyle söylediği zaman e, derdim ki yani sınav bir yerde, mülakat artık mülakata kalmışsın. Hani bunun stresi mi olur artık biraz daha rahatsındır gibi ama hiç öyle değilmiş. Mülakat biraz daha e, zorlayıcı sanki gibi geliyor. O yüzden şu an biraz daha stresliyim açıkçası.
Bizim hangi grubumuzdaydın?
Ben otuz bir Mayıs grubundaydım.
otuz bir Mayıs grubundaydın.
Hı hı.
Ee, nasıl tanışmıştın akademiyle? Sürece nasıl başlamıştın?
Hocam ben e, iki bin yirmide ilk sınavıma girdim. Orada da iki bininci olmuştum.
Hı hı.
E, sonrasında e, hakimliğe kanalize olmaya karar verdim. E, hem karakteristik olarak hem de e, sınav açısından daha yapılabilir benim açımdan bir sınav olduğuna kanaat getirdim. Sonrasında araştırmaya başladım. E, ne yapabilirim, nerelere gidebilirim gibi.
Hı hı.
O hocam sonra size denk geldim. İyi ki de denk gelmişim.
Hı hı.
E, çok olumlu yorumlar vardı. Özellikle bu kazananlarla yaptığınız konuşmalar çok hoşuma gitti. Ve sonra dedim hani devam edebilirim. Sonrasında kaydoldum. Yani başka bir tanıdıkla değil, ben direkt kendim araştırıp bularak.
Araştırmayla.
Evet.
İyi. En azından mahcup olmamışsın sana araştırmanın neticesinde.
Yok hocam, çok şükür.
Bir harika. Şimdi e, özellikle İ B F'li, S B F'li arkadaşlarımızın ve senin gibi ekonometri mezunu arkadaşlarımız, diğer bu fakültelerin içinde yer alan bölümlerde de benzeri durumlar yaşanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Birçok hukuk dersi fakülte yıllarında alınmıyor. E, bu alınmamasıyla birlikte öğrencide bir korku veya bir ön yargı oluşabiliyor.
Evet.
Acaba ben mezuniyetle birlikte veya son sınıfta çalışmaya başlayanlar var şu an mesela bizde eğitim görüyor veya mezuniyetten sonra başlıyorlar.
Hı hı.
O arkadaşlarımız korkmakta haklı mı? Yoksa sınav dilini bilerek hazırlanıldığı zaman fakültede görmesek de disiplinli bir çalışmayla bu sınav formatındaki süreç tamamlanabiliyor mu? Ne dersin o konuda?
Hocam e, benim bölümümü arkadaşlar biliyor mu bilmiyorum ama daha e, sayısal ağırlıklı, daha e, iktisada yönelik ve biraz daha matematiksel bir alandan mezunum.
Hı.
E, ve ben e, genelde hukuk derslerini seçmeli olarak aldım. Anayasa, idare gibi dersleri bize vermiyorlardı. E, ve biz de sözel bir ders olsun diye alıyorduk arada. Yani çok yoğun bir e, hukuk dersi görmedim. Ona rağmen e, bence hiç böyle bir tereddüt yaşamasınlar. Eğer e, hedefleri bu yöndeyse zaten e, yani her şeyle, kaynağıyla, soru bankasıyla her şey yeterli oluyor. E, o yüzden sınav, yani okuldaki e, ders formatıyla buradaki çok farklı.
Öyle bir tereddüt yaşamalarını istemem. Öyle düşünmesinler yani.
Gamze, nasıl bir hazırlık sürecinden geçtin? Yani Gamze için sınava hazırlık nasıl başladı? Nasıl tamamlandı? Böyle derli toplu bize o süreci anlatsan ne söylemek istersin?
Hocam e, ben başladığımda e, iktisatla başladık. Muzaffer Hoca'yla da öncesinden zaten tanışıyordum. E, o yüzden güzel bir başlangıç yaptım.
Hı hı.
E, sonrasında anayasa dersini gördük. E, ben normalde online derslere günü gününe, saat saatine katılıyordum ama e, Temmuz ayında anneannemi kaybettim. E, ve Ay, teşekkür ederim amin.
Başı sağ olsun.
E, bir, bir buçuk ay neredeyse hiç derse bakmadım ve e, dersleri de kaçırdım o süre zarfında. E, hepimizin başına böyle şeyler gelebiliyor. Yani birinin kaybı için değil ama başka olaylarla ilgili de olabilir. E, sonrasında ben hiç e, o kaçırdığım derslere geri dönüp offline olarak devam etmeye çalışmadım. E, online olarak kaldığım yerden, yakaladığım dersten devam ettim. E, süreç sonunda veya aralarda vakit bulduklarım, vakit bulduğum zamanlarda e, giremediğim derslere girdim. E, o şekilde hızlı bir süreç oldu benim için. Öyle diyebilirim.
Yani o Gamze söylediğin şey çok kıymetli çünkü mesela şu anda e, dönemi devam eden veya işte Mayıs'ta katılacak arkadaşlarımız hazırlık sürecinde bu endişeyi duyabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bazen hastalık durumu oluyor, hele şu pandemi sürecinde korona kapanlar oldu veya bir sınav, vize final dönemleri, hastalık, sağlık farklı şeyler olabiliyor.
Evet,
Endişe duyuyor öğrenci ya iki dersi kaçırdım, bir yandan onu tamamlamam lazım, bir yandan yeni dersler başlıyor.
evet. Hı hı.
Ben de genelde rehberlik derslerinde hep söylüyorum. Yani olabildiğince dönem sonunda bir zamanınız kalıyorsa o zamana atabiliriz veya aralarda vakit buldukça çalışabiliriz.
Evet. Hı hı.
Senin de tavsiyen bu yönde olması sevindirici.
Evet hocam.
Burada soru çözümün, daha doğrusu şöyle net sorular üzerinden gideyim. Senin için konu çalışma mıdır daha ağırlıklı olması gereken, soru çözümü mü?
Hı hı. Hocam ben konu ağırlıklı çalıştım. Ee, devamlı okudum. Ee, ama soru çözmeyi de ihmal etmedim. Ee, her soru bankasını en az iki defa çözdüm.
Hı hı.
Ee, ama benim için dediğim gibi konu ağırlıklı çalışmak, okuyarak çalışmak çok daha verimli geliyordu. Zaten sınavda, sınava girmeden son ana kadar hep okudum. O yüzden yani
Bu okumaların peki nereden okuyordun? Nasıl bir konu çalışması yaptın?
hocam ben kaynakların dışına hiç çıkmadım, sizin bize gönderdiğiniz kaynakların dışına. Ee, onların da yeterli olduğunu zaten sınav sonucunda anlamış oldum. Ee, size de zaten e, güveniyordum hocam. Siz dediniz bu kaynaklar yeterli, bu kadarına çalışmak yeterli. Ben de e, gerçekten e, öyle yaptım. Başka hiçbir şeye bakmadım. E, kanun okumaları yaptım anayasada. E, İdari Yargılama Usulü Kanunu zaten devamlı okunması gereken. Ama onun dışında dediğim gibi sadece kaynaklardan baktım hocam.
Oraya bir parantez açalım. Kaynaklar derken yani hocaları dinlemek kaydıyla hep söylüyoruz ya, kaynaklar daha önemli değil mi?
Aha, e, tabii ki tabii ki. Evet tabii ki.
Salt kaynak değil. Hocaları muhakkak dinlediğini söylüyorsun zaten.
Tabii ki hocam.
E, devamlı takip ettim. Dediğim gibi hiç aksatmadım neredeyse o süreç dışında. E, günü gününe bence girmek, asıl olan günü gününe girmek. Yani bugün girmeyeyim, işte yarın girerim gibi şeyler ertelemek zaten zincirleme bir şey haline geliyor. E, onun önüne geçmek için günü günü, günü gününe takip ettim tüm dersleri neredeyse.
Gamze bir yerde çalışıyor muydun yoksa sadece sınava mı zaman ayırdın?
Yok hocam, sadece sınava zaman ayırdım.
Çok iyi. Gamze için peki bir gün, yani çalış, nasıl diyelim, son üç ay diyebiliriz bunun için.
Hı hı.
Mesela Eylül ayı falan geldiğinde bir günü nasıl geçerdi Gamze'nin? Sabah kaçta kalkardı? Gündüz çalışmayı mı daha çok severdi? Gece çalışmayı mı? Bir günü nasıl geçerdi Gamze'nin?
Hocam e, ben sabah çok erken kalktığımda e, çok verim alamadığımı fark ettim. O yüzden e, sabah e, sekizde masa başında oluyordum. Ama e, altıda kalktım, işte e, altı buçukta masa başındayım gibi hiç e, yapamadım yani.
Yani öyle bir dedin ki Gamze, zannettim on ikide falan uyanıyorsun yani.
<laughs> Yok hocam.
Korktum yani bir an. <laughs>
Yok hocam, sekizde masa başındaydım ama hani böyle e, beşte altıda uyanan arkadaşlarımız oluyordu. Hiç öyle yapamadım. Ama onların da verimli, o öyle verimli geçiyordur. Bir şey diyemiyorum.
Kendimizi tanımakla alakalı bir şey. Hep söylüyorum rehberlik dersi, kendimizi keşfedelim.
Evet, evet,
Bazısı da üniversite yıllarından sürekli alıştırmış kendisini, gece yarılarında çalışmaktan verim alıyor mesela. Yani o noktada bir kesişim kümesi net bulunamayabilir yani, doğru.
evet. Hı hı. Evet. Hocam e, sabah kalkıyordum, e, ders çalışmaya başlıyordum. E, hangi dersse onu e, günlere bölmeye çalışıyordum. Atıyorum anayasa, benim anayasam iyi ve bir gün ayırabilirim, bir gün yeterli. Bir gün ayırıyordum. Zorlandığım derslerde üç güne yaydığım da oluyordu. Sindire sindire çalışmak için. E, son hocam son e, üç ayda, yani üçüncü, yani geri geri gidelim. Üçüncü ayda çok e, yoğun, inanılmaz tempolu, yüksek çalışmadım ama son iki ve bir, birinci aylarda, son ayda artık e, yani neredeyse sizin de dediğiniz gibi sadece yemek ve temel ihtiyaçlarım dışında masadan hiç kalkmadım. E, yani böyle geçti hocam. Çok yoğundu son dönemim. Ama ben başla bitir yöntemiyle e, hareket ettim hep.
Zaten son dönem başla bitir. Yani bir günde kaç ders yapıyordun maksimum?
Hocam e, bir günde yani ben dediğim gibi sadece anayasaysa anayasa çalışıyordum. Çok yoğun veya yorulduğum e, yorulduğumu hissettiğimde e, tarih bakıyordum hocam mesela. Araya böyle dersler koyuyordum. Daha kafamı dağıtabileceğim e, farklı ya da daha e, böyle hani nasıl diyeyim daha kolay gelecek dersleri koyuyordum. Onları da hem arada tekrar etmiş oluyordum. Böyle oluyordu.
Türkçe matematiğe nasıl çalıştık Gamze?
Hocam e, matematiğe son iki ay kala dediğim gibi tarih mesela işte ilk aramda tarih bakıyorsam çok e, artık akşam olduğum zaman ve beyin fonksiyonlarım yavaş yavaş e, gerilediği zaman matematik e, bir otuz soru yirmi soru matematik çözüyordum. E, Türkçe'ye de hocam son yine bir ay kala paragraf çözmeye başladım. Aslında geç kaldım ama dediğim gibi süreç benim için biraz daha yoğun ilerledi. Böyle yaptım onları da.
Çok güzel. Burada e, İ B F'li arkadaşlarımızı en fazla İ B F'li S B F'leri ayırt ettikleri nokta iktisat, maliye, vergi tarafı oluyor.
Evet.
O tarafta nasıldın?
Hı hı.
Nasıl bir süreç geçirmiştin?
Hocam e, iktisat zaten e, temelim vardı. O yüzden çok zorlanmadım iktisatta. Ama vergide mesela benim hem bölümümden hem e, K P S S'de çok yoğun gelmemesinden kaynaklı e, vergide e, çok yoğun çalışmam gerekti. E, maliyede dediğim gibi sadece yani ben artık şey yapıyordum. Okuyordum. E, zaten K P S S'ye yönelik olarak biraz daha zor geldiği için burada çok da zorlamadıklarını fark ettim. E, Daha e, K P S S'ye göre daha yüzeysel çalıştım onlara ama vergi dediğim gibi çok daha yoğun geçti benim için.
Kaç gelmişti maliye vergi kısmı on yedi soruda?
E, vergide iki yanlışım var hocam. E, iktisatta bir yanlışım var, maliye full.
Çok güzel. Harika. Çok iyi. Zaten fark kısmı da oradaydı bizim için.
Hı hı,
Burada stres ve motivasyon bu süreci en çok etkileyen konulardan biri oluyor.
hı hı,
Kendini nasıl motive ediyordun? Bu süreç içerisinde düştüğün zamanlar muhakkak olmuştur. Ne yapıyordun o durumlarda?
hı hı. Hocam düştüğüm zamanlarda yani gerçekten bunu herkes söylüyordu ama ben e, inanmıyordum <laughs> bu kısma ama hocam ne zaman düşsem sizden mesaj <laughs> geliyordu. E, ya da bir şey oluyordu yani. E, çok fazla zaten e, bu rehberlik eğitimleri oldu bizim için. E, siz çok teknik öğrettiniz. O teknikleri de uyguladım. E, ya motivasyonum düşüyordu ama hem aile desteği hem e, benim bu sınavı kazanmaya olan hevesimden dolayı bir şekilde kendimi toplamaya çalışıyordum. Ama son bir hafta kala çok sert düştüm hocam. Herhalde dedim ben hiç yapamayacağım. Hatta size yazdım. E, siz de şu an bunu düşünmenin sırası değil artık.
Hı hı.
Yani vakit geçti. Şu an gireceksin dediniz ve çok şükür <laughs> yani öyle oldu.
Ya son zamanlar bu zaten her arkadaşımızda yaşadığımız bir durum oluyor.
Sizin desteğiniz. Evet.
Yani ilk ona girmeyi beklediğimiz öğrenci bile son haftalarda acabalar içerisine girebiliyor.
Hı hı. Evet.
Sizlerin bu benden gelen mesajlar, rehberlikleri siz böyle söylediniz ki canlı yayınlarda da böyle üstüne üstüne gittiğiniz zaman bizim öğrencide daha da bir beklenti bu sefer oluşmaya <laughs> başlıyor. Bu sefer ya yemeden içmeden benim bir şey yapmam lazım yani.
Hocam ama gerçekten e, hakkınızı yadırgayamam yani. Ge- Çok teşekkür ederim. Hakkınızı da helal edin. E,
Helal hoş olsun, ne demek canım. Sizlerden bu sonuçları alınca bize zaten e, Evleviyetle yetiyor diyelim. Evet, bizim Gamze'ye sorusu olan arkadaşlarımız yorum kısmını açtım. Gamze'ye sorunuz varsa muhakkak sorun. İ B F'leri, S B F'leri cesaretlendirelim yani Gamze. Demek ki olabiliyor muymuş bu?
Evet hocam. Oluyor. Hocam doğru kaynakla, doğru hocalarla, doğru yöntemle oluyor.
Çok iyi. Yazarak mı okuyorum? Okuyarak demişti Osman Gamze.
Okuyarak çalışıyorum.
Gamze ile aynı gruptaymışız. İnşallah mülakatı güzel geçer. Darısı benim başına demiş Kader.
Ay inşallah, inşallah.
İnşallah Kader.
Tüm e, kendi dönem arkadaşlarımın hepsini çok seviyorum. Çok iyi bir gruba da denk geldim. O yüzden mutluyum.
İnşallah darısı bu dönemkilerin başına.
İnşallah, amin.
Kaç ay sistemde çalıştın demiş. Mayıs grubu olduğunu zaten söylemişti.
Evet. Ama son üç ay çok daha sistemli çalıştım.
Çok daha yoğun çalıştık.
Evet.
Hangi derslerde kanun okudunuz demiş.
Anayasada e, İ U K'ta okudum hocam. H M K'da zaten e, okumaya gerek yok çünkü kaynakta evet e, vardı.
Ders zaten kanunu.
E, borçlara göz attım.
Hı hı.
Böyle.
Onun dışında zaten derslerden yürümüş oluyoruz.
Evet. Hı hı.
Tekrarları nasıl yaptınız? Tüm kitaplarınızı mı okuyordunuz yoksa bilmediğiniz kısımların üstünde mi duruyordunuz?
Hocam ben e, şöyle yapıyordum. E, benim kardeşim var. Kardeşime e, soru, yani yapamadığım soruların kenarını çizdiğim soruları diyordum ki kitabı veriyordum. Herhangi bir dersten aç. E, bana soru sor. O da açıp okuyordu. Ben de eğer takılıyorsam cevaplamakta hemen diyordum ki bir dur, ben bir bakayım. E, özellikle borçlarda çok yaşadım bunu. Ve hemen o lokal müdahaleyle hemen oraya bir böyle atış yapıyordum hocam.
F, F, Feynman'ın ikinci tekniğini, ikinci adımını uyguluyoruz yani.
Evet, evet, hemen yapıyordum hocam.
İyi, süper.
Öyle.
Harika. Evet, yani gelen birkaç soru da var. Benim zaten e, yayında sorduğum sorulardı. Senin son eklemek istediğin Gamze e, bir şeyler var mı? Arkadaşlarımızı yönlendirecek, ya şunu kesin yapsınlar, bunu çok önemsiyorum diyebileceğin bir şey varsa toparlarsan çok sevinirim.
Hı hı. Hocam öncelikle e, size güvensinler, söylediklerinize güvensinler. E, yani bir anda e, gaza gelip ilk başta sekiz saat çalışmaya çalışmasınlar. E, yavaş yavaş sabırla ilerlesinler ve vazgeçmesinler. Gerçekten e, şüpheye düştükleri an bir durup ben gerçekten istiyor muyum desinler. Cevap evetse devam etsinler hocam. Önemli olan gerçekten inanç. Kendilerine inanıyorlarsa zaten bir şekilde e, her şey yoluna girecek, yolunu buluyor yani.
Gamze çok teşekkür ederim. Gamze iyi niyet temennilerimizi ve dualarımızı gönderelim.
Hocam inşallah.
Yani duruşuyla, konuşmasıyla, hitabıyla e, gerçekten hak ettiğini ben görüyorum.
<laughs> Teşekkürler hocam.
İnşallah on üç Nisan'da gireceğin mülakatta güzel haberlerinizi e, Gamze inşallah alalım. Yani sınav sonuçlarında elde ettiğimiz güzel bu başarılar ve güzellikler devamı inşallah mülakatta da olsun.
İnşallah hocam.
Arkadaşlarımızın da sana gönderecekleri olumlu enerjiyle inşallah iyi olacaktır diyelim.
İnşallah hocam, çok teşekkür ederim her şey için.
Güzel dilekler için arkadaşlarıma da teşekkür ederim o zaman.
Rica ederim. Kendine iyi bak. İnşallah en yakın zamanda tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz hocam. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.